Artık futbol oyunu oynuyoruz bugün. Adı neydi bu oyunun? EF Sports mu ne? Hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Videoda like atın, abone olun. Daha fazla bu videolardan devam, daha fazla bu oyunun EA Sports'un devamı için. Bu artık EA Sports videoları çekmeyi düşünüyorum. Hani artık EA Sports çekeceğim. Ve like atın, abone olun, bildirimleri de açın. Benim için yeterli kardeşim. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Önemli like ve bildirim. Hemen şöyle Manchester City geldi. Manchester City yine Real Madrid. Güzel bir kadromu göstermedim. Kadrom iyi kadrom. Oyuna daha yeni başladım arkadaşlar. Manchester City. Ben Real Madrid aldım. Eğer oynayan varsa ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten ismim de burada gözüküyor. İsmim bu. Ekleyin. Oynarız. Hemen şöyle maça geçelim. Fıstık gibi maç olmasını istiyorum. Evet. Haaland var mı bunun adı? Haaland bizde vardı. Var Haaland. Onlarda da Haaland var arkadaşlar. Oo kadro. Messi var arkadaşlar bunun adı. Tamam. Pas. Pas verdim. Hadi gel. Ya atacağım topu ya. Pas. Pas. Gole gidiyoruz arkadaşlar. Tut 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 ya. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Gel hadi. Ya. Ya of. Ya arkadaşlar ya. İlk golü yedik. Neyse. Moraller biraz düşük. Gel. Pas. Pas ver. Pas. Hadi gel. Hadi. Ya nereye atıyorsun ya topu ya? Nereye atıyorsun? Manchester City ya. Topu tut. Buradan gidebilir miyim acaba arkadaşlar? Gole mi?
Ya ya tutma ya. Uf ya. Hep bir affet anlamıyorsun. Eğer gider zalimler, ben seni daha severdim. Yine severdim. Ha, boynumda. Koşun lan. Lan ikinci gole gidiyorum. Anlamıyorsun. Ya nasıl ya? Ay Manchester City'nin de senin de var ya. Nasıl ya Allah'ım ya. Ya adamlar çok güçlü oynuyor arkadaşlar. Ben size yeni başladım ben. Bak ilk defa futbol oynuyorum. İlk futbol oyunum arkadaşlar bu. Adam çok kuvvetli arkadaşlar vallahi diyorum. Kadrosu da iyi. Hadi. Anlamıyorsun lan. Lan hadi lan. Hadi lan. Hadi. Lan Manchester City o kadar güçlü değil ama. Adamlar bizi çakıyor. Ya nereye atıyorsun ya Bellingham? Of of ya. Hadi gel. Gel gel. Ya oğlum yatın üstüne. Ya oğlum adam gole gidiyor ya. Ya adam gole gidiyor ya. Ya nasıl ya? Arkadaşlar adam gole gidiyor ya. Gel. Ya nereye atıyorsun ya? Ya oyun donma. Hayır, hayır koş. <laughs> Ya. Al al elini al. Hadi çık çık. Lan Haaland. Ya nereye atıyorsun Vini ya? Tutsa ne olacak adam artık orada.
MS'im var arkadaşlar. Biraz MS var bende. Aferin. Hadi. Ya dikme şu topu. Ya topu dikme ya. Topu dikme ya. Ha. Neyse arkadaşlar, görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay.